SÜLEYMAN HOCA'DAN ADANA AMATÖRÜNE BÜYÜK KATKI. Ücretsiz antrenman yaptırıyor. Sarıçam Belediyespor antrenörlerinden Süleyman Türkmenoğlu, Adana'da amatör futbolculara yönelik gönüllü çalışmalarıyla örnek bir duruş sergiliyor. Genç yeteneklerin gelişimine katkı sunmak isteyen Türkmenoğlu, futbolculara özel birebir antrenmanlar düzenleyerek büyük takdir topluyor. Merkez Park içerisinde, Merkez Camii yanında oluşturduğu antrenman alanında tamamen ücretsiz bireysel çalışmalar yürüten Türkmenoğlu, özellikle maddi imkanları kısıtlı olan genç sporcular için önemli bir fırsat sunuyor. Sporcuların fiziksel gelişimi kadar mental hazırlıklarına da önem veren deneyimli antrenör, birçok gencin hayallerine bir adım daha yaklaşmasına vesile oluyor. Adana amatör futbol camiasında olumlu yankı uyandıran bu özverili yaklaşım, veliler ve futbolseverler tarafından da takdirle karşılanıyor. Türkmenoğlu'nun çalışmaları, yerel spora gönül veren herkes için ilham kaynağı olmaya devam ediyor.